Herkese merhabalar. Bu hafta Evren Günceleri'nin 4. bölümünde eğer zaman savaşları olmasaydı dünya ne halde olurdu ve evrenin ilk gizemli canlılarından zaman adlı varlığı konuşacağız. Öncelikle zaman savaşlarından bahsetmek istiyorum. Geçen bölümde bahsettiğim gibi Dial ismini benimseyen kurucunun dünyayı tek çatı altında birleştirme fikri ve yani böyle yaparsam daha iyi olur düşüncesi ve bunu yönetebilecek tek kişinin ancak ben olabilirim kibiriyle önce 2. Dünya Savaşı çıkmış. Sonrasında ise dünyanın sonuna getiren DNA bombaları, yani DNA bombaları üretilmişti. Hani dünyanın sonuna getirmişti. Bugün inceleyeceğimiz konulardan ilki Dial eğer bunları yapmasaydı ne olurdu? Ve şunu öğretmek istiyorum. Gerçekten şimdi inceleyeceğim olasılıklar silsilesi sadece önceki olayların varlığının etkisinde gerçekleşebilecek istisnai durumlar. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer Dial zaman bir kez bir dünyayı bir zaman çizgisini yok etmemiş olsaydı bunun gerçekleşme ihtimali yoktu. Yani bunlar ancak Dial'in dünyayı yok ettiği koşullarda var olabilecek şeyler. Bu zaman çizgisinde Dial ekibinin başına seçilen kişi bildiğimiz ismini verdiğimiz Dial değil. Fiziksel olarak ona benzer bir vücut kondisyonunda olan ancak iç enfeksiyonu sebebiyle neredeyse sağ birisi olan Kren Mist diye bir adam. Kendisi bütün Dial kanunlarını kabul ediyor ve ekstra olarak eğer yerine diğer Dial seçilseydi dünyanın sonuna getireceğini bildiği için, yani kendisi de böyle bir şey yapmamak için kendi koyduğu bazı sınırlamalara da kesin bir itaatle uyuyor. Bunlardan bazıları önemsiz, mesela savaş anına kadar ciddi olmamak, savaş anında ise ciddiyetini bir an bile kaybetmemek gibi bir kuralı var. Ama bazıları çok önemli. Mesela kendisini ve Dial ekibi her ne kadar güçlü olursa olsun her zaman tam olarak gereken kadar güç kullanmak zorundalar. Yani rakipler ne kadar güçlü olursa olsun tam olarak tam yenebilecekleri miktarda güç kullanacaklar. Bu durumu da şöyle açıklıyor. Eğer ben karşıma çıkan en ufak bir savaşta bile tüm gücümü kullanırsam karşıdaki kişiye de mal, yani salak değil. Bu benim gücümden daha fazla bir güçle bana sağlayacaklardır. Ve benim gücüm belli bir yerde kaldığı için eğer sürekli kendimi bir geliştirme ihtiyacı, sürekli hani bir acele içerisinde, yenememe ihtimali içerisinde yaşamam gerekecekti. Bu yüzden sahip olduğum bütün gücü tek bir seferde kullanmak yerine daha uzun bir sürede hani sadece yenebileceğim kadar kullanmak ve belki de her seferinde kaybetme ihtimali yaşamak daha çok, hani daha mantıklı geliyor.
Veya mesela kesin bir gizliliğe sadık olunması. Normalde zaten Dial ekibi gizli bir birlik ama bu hani üzerimize maske takalım, sesimizi değiştirelim, kendimizi zamandan silelim gibi hani kanıtlarımızı zamandan silelim gibi ekstra bir zaman hani gizlilik kuralları koyuyor. Kendi gücünü sınırlayan bazı güvenlik önlemleri de koyuyor hatta. Mesela yoldan çıkarsa diye kendisinin vurulmasına onu vurabilecek sayılı kişilerden iki tanesini emrediyor. Birinci Zaman Savaşı çıktığında zaman kristalinin etkisini engellemek için hayalet bir birlik olarak çalışıyorlar hani. Sadece söylentiden söylentiye giden. Ve böyle böyle zaman savaşını sonlandırıyorlar. Yine ilk podcast'te bahsettiğim gibi çalışmayan silahlar, çalışmayan zaman kristalleri, mermisi biten mitralyözler, tanklar, tüfekler. Ve birinci zaman savaşı tabi bozgun olarak bitiyor saldıran ülke için. Her ne kadar güvense de. Ve zaman savaşlarının en azından savaş için çok saçma sapan bir gelişme olduğunu fark edince bütün proje tamamen çöpe atılıyor. Ve zaman ilk bölümde bahsettiğim gibi böyle zamanda geri gidelim, geleceğe gidelim, onu teknoloji bulalım değil. Daha çok enerji yönünde gelişen bir toplum oluşuyor. Hayalet Birliği'nin, bu Dial'in Birliği'nin içinde yani Kremlis'in Dial Birliği'nin kitle imha yöntemlerini sürekli durdurmasıyla zamanla dünyada tek bir görüş hakim oluyor ve o da görüşte enerji üretelim, uygarlığımızı insanlığa birinci seviye bir uygarlık haline getirelim. Böylece yani diğer ülke yani daha böyle stabil bir toplum oluruz, daha böyle mantıklı bir toplum oluruz diye. Ve daha önce de bahsettiğim sonsuz enerji anlamına gelen kara delik jeneratörleri ki bu kara deliklerin birbirine etrafında çok hızlı dönmesi ve oluşturdukları manyetik etkiyle pozitif kuantum dünyası denen yani boyut denen bir yerden enerji çekmeye dayanıyor. Ve madde manipülatörlerinden esinlenen zaman makineler yapılıyor, enerji manipülatörleri. Ve bu sınırsız enerjiyle akla gelecek her türlü madde basılabiliyor hale geliyor. Adam altın istiyor, bir külçe altın basabiliyor enerjisini ve adam mesela kendisine şey istiyor, ne denir? Bir ne diyelim? Tornavida istiyor, tornavida basıyor. Vida istiyor, vida basıyor. Öyle düşünebilirler. Artık insanlar bir şeyi elde etmek için yıllar çalışmasına gerek olmadığı bir dünyada yaşıyorlar. Dünya gerçek anlamda her insan eşit. Yani ilk defa dünyada gerçek anlamda her insan eşit bir durumda. Bunu kötü amaçla kullananlar için ağır ama adil bir ceza sistemi konuluyor. Hani o kadar adil ve şey olduğunu söyleniyor ki hem caydırıcı hem de hapse giden kişi hani beni atmaya yetki oluyor, ben masum demiyor. Yani ben bunu hak ettim, gideyim hapsimi kuzu kuzu yatarım diye düşünüyor.
Gerçek anlamda para olmadığı için, her şey enerjiyle ölçüldüğü için ne yolsuzluk ne de rüşvet diye bir şey var. Hani her insan hani gidip bir hakime ne önereceksin? Hakim, şu 500 wattlık pili alın, beni dışarı salarsınız. Yani hiçbir şekilde anlamıyor. Çünkü adam sonsuz enerji var. Hani bir sağlık açısından da mesela organ basılabiliyor. Kişinin kesilen DNA'sından bacağı üretilebiliyor. Çünkü enerjiyle madde basılabiliyor. Yani gidip DNA, orijinal dokularını üretebiliyorsun. Sakatlık falan öyle. Sağlık açısından böyle insanların ömrü gerçekten yani çok sağlıklı bir döneme giriyorlar. Bu yeni Dial ekibi başında Cranmist'in oldu. Tek değişen üyesi Cranmist. Bu yeni boyutun var olabilmesini sağlayan zaman kırılmasını, o ilk DNA bombasının düştüğü zamanı düzeltmeye çalışıyorlar. DNA bombalarını durdurarak. Ancak ortamdaki düzensizlik, o bozulma, corruption ve zamanın eğer düzeltirlerse aynı yerden tekrar kırılmasını oluşturacağı paradoks ihtimali tarafından engelleniyorlar. Engelleyen kişi kuruluş da kendisine zaman diyen bir kuruluş. Ona birazdan geleceğim. Kısaca, yani kısa kesmek gerekirse, kısaca tekrar özetlemek gerekirse, Dial'in mükemmel dünya için lider ben olmalıyım davranışı olmadan kurallara uyulursa dünyanın gidişatının gerçekten mükemmeliyete doğru değişebilecek görülebiliyor. Şimdi ikinci konumuz olan zaman adlı varlığa gelmek istiyorum. Kendisinin amacı veya geçmişi bilinmiyor. Hakkında tek bildiğimiz ikinci zaman savaşı ve zamanın kırılması, bütün bir gezegenin zaman çizgisinin dışına atılması gibi bir durumdan pek memnun kalmadığı ve işe yoluna gelene kadar durmayacak gibi gözüküyor. Kendisinin ilk büyük düşmanlarından bir tanesi Cranmist'in içinde bulunduğu Dial ekibi. Bu zaman adındaki varlığın bütün zaman üzerinde mutlak bir erişim ve etkisi var. Hatta kendisinin ortaya çıkmasıyla insanlığın antik anıtlarının üzerinde, heykellerin üzerinde, Hammurabi kanunlarının üzerinde bazı mesajlar oluşuyor. Sanki zamanın başına beri varmış gibi. Ancak bu değiştirmeye dayanıklı malzemelerde mesela zaman engelleyen o kulelerde, şeylerde, ekipmanlarda zaman kristalleri durdu. Sadece birkaç yıldır var olduğu açık bir şekilde gözüküyor. Bu değişen antik hikayelerden bazılarında yani incelenirse bütün zaman kristallerinin insanların başından beri olduğu ve bu zaman adlı varlığa paralel çalıştığını gösteriyorlar. Bir adamı tekrardan zaman kristali üzerine inceleme yaptığı zaman nasıl çalışıyor bunlar? Hani kuantum alanına koyuyoruz, elektrik veriyoruz falan diye. Fark ediyorlar ki biz buna kuantum alanına koyup enerji verdiğimiz zaman bu zaman adlı varlıktan bu zaman gücünü kullanmak için izin istiyoruz. Sadece onun izin verdiği kadarını kullanabiliyoruz.
Hem Dial'in hem de Kren'in dünyalarında zaman savaşını durdurmak için yardım alarak engelleyici kuleler ve ekipmanlar olduğunu söylemiştim. Bu ekipmanlar bir basitçe bakmak gerekirse insanlıktan hatta dinozorlardan bile yaşlı araçlar. Dünya daha çorak bir gezegenken bile bu zaman diyenen varlığa karşı bir ayaklanma, bir direniş, bir savaş varmış ona karşı. Zaman da şu anda yani şu zamanda varlık şu anda müttefik toplayıp insanları amaçlarına yönelik manipüle etmek gibi bir politika benimsiyor. Bütün bir örgüt şu ana kadar kimsenin çıkamayacağı kadar, yani zaman izin vermediği kadar, kendisi yani başkalarının izin vermediği kadar yüksek hızlara çıkıp zamansal yavaşlıklarda önemli kişileri ölümden kurtarabiliyorlar ve borçlu bırakıyorlar kendilerini. Kişi mesela kalbine bir kurşun geliyor. Kişiyi zaman tutup oradan kurtarıyorlar. Kişi tabi bunun etkisinde durup bayılıyor. Hani çok yüksek bir hıza ulaştığı için vücudu alışkın değil. Uyandığı zaman elinde bir kartviztle böyle metal bir plakayla kalkıyor ve üzerine şey yazıyor. Zamana olan hizmetleriniz için teşekkür ederiz. Bu yüzden kurtarıldınız. Çalışmaya devam edin. Kren'le zamanın ilk karşılaşması hani DNA bombalarını durdururken oluyor az önce bahsettiğim gibi. Ve bu DNA bombalarının patlamasının normalde yani o da zaman dışına çıktığı zaman o bölümde yani Dial'le o da o ülkenin Time Killer's'ın Time Corp'un liderinin orada sıkıştığından bahsetmiştik. Bizim gerçek evrenimize etkisi de şöyle oluyormuş. Bir bozulma, bir corruption, bir çürüme, bir yok oluş, böyle bir bozulma alanı oluşturuyor. Ve bu alan çevresindeki paralel zaman çizgilerini falan da etkileyen bir duruma geliyor ve tahliye edilmesi falan gerekiyor. Tabi merkeze %100 deniyor, hatta %101 deniyor. Çevresine gittikçe %97 bozulmuş evrenler, %98 bozulmuş evrenler diye gidiyor. İlginç bir bilgi, %97'nin garip bir özelliği var. %97 bozulmuş bir evrendeki dünyada herhangi bir kişinin ölmesi imkansız. Üzerine mitralyöz kurşun yağdırdığını düşünün. Sonuncu kurşun her zaman onu öldürecek kurşun her zaman onu iyileştirecek bir ilaca dönüşecekler. İşte dediğim gibi konumuza gelelim. Kren'in zamanla karşılaşmasından sonra birbirine asla ve bir daha bulaşmıyorlar. İkisi de birbirini kendi haline bırakıyorlar. Hani o Kren'in ekibini yani ne denir? Dial ve Osco ekip olarak yalnız böyle nasıl ne yaparsa yapsın diyorlar. O da diyor zaman ne yaparsa yapsın. Kren de zaman hakkında şöyle bir şey de bulunuyor. Kaybedeceği bir oyunda kendisine karşı oynuyor. Bu yüzden onu yalnız bırakmamız gerekiyor gibi bir tanımlamada bulunuyor.
Biraz da zamanın başarılarından, featlerinden bahsetmek istiyorum bitirmeden önce. Zamanla daha önce oynamamış gibi oynayabiliyor. Zamansal madde manipülasyonu yapan bildiğimiz tek kişi. Üzerine gelen mesela bir mermiyi ona ulaşamadan atomuna ayıracak kadar yaşlandırabiliyor. Ekibi tarafından mitralyöz ile adamların üzerine atış edilen binlerce mermiyi, ay, ekibinin üzerine mitralyöz ile atış edilen binlerce mermiyi, hani yarı ömrünü ki Demir'in yarı ömrü yaklaşık yani çok uzun bir süredir doldurup yok olacak şekilde yaşandırabilmek bu konuda yaptığı en büyük başarılardan bir tanesi. Kendisinin ayrıca kozmik yargıç olarak bilinen kurşundan kaçabilecek tek bir kişi olduğunu biliyoruz. Kozmik yargıç da zaman ve mekan gözetmeden bir yani suçluyu, bir şeyi öldürebilen bir şey. Suç işliyor. İşlediği anda eğer ölmesine karar verildiyse anında ölüyor. Hiçbir şey değil yani anında hani şeyin ölümden kurtarması gibi. Anında yok oluyor, ölüyor. Kendisi de aynı zaman taktiği kullandığı için zamanın kendisi de zaman kendisiyle aynı taktik, aynı zaman tekniğini kullandığı için zaman için sadece normal bir kurşun gibi. Ancak yapıldığı maddeye zamanın herhangi bir yani yaşandırıp yok edemeyeceği için bu duruşmanın üzerine sürekli kurşun gelmesinin sonsuza kadar süreceğini ama paradoksal etkiye sahip olabileceği için bundan kaçındığını söylüyor. Şimdiye kadar görülmüş kendisinin bir fiziksel formu yok. Ve önemli kişileri nasıl bulup kurtaracağını bulmak için aklına gelen her olasının olduğu zaman çizgilerini izleyebiliyor. Hani bütün zaman çizgilerini aynı anda izleyebildiğini düşünebiliriz. Bu onu hem çoklu evren için, yani çoklu evren seviyesinde bir düşman yaparken aynı zamanda ona kozmik bir bilgelik kazandırıyor. Bu haftalık podcastimizden bu kadar dostlar. Haftaya bahsedeceğimiz konu evren, galaktik savaş, evren arası savaş, şey, boyut arası savaş, yani boyut dediğim şey, yani evrenin karıştığı en büyük savaşlardan bir tanesi galaktik savaş. Daha çok sebeplerinden, sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Ondan sonrasında ise 2 hafta sonraki podcastimizde geçmişe gönderdiğimiz gencin orada neler yaptığını, nasıl değişimlere sebep olduğunu da sonrasında seçen kişinin aynı yılda asıl değerli değil de şey olduğunu, Kren Misk olduğunu bahsedeceğim. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar dilerim.